Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video yaklaşık bir buçuk yıldır süren balkon değişimimi içerecek. Aslında tüm adımları paylaşmayı hedeflemiştim. Ama yanımda gördüğünüz bu minik sebebiyle tüm adımlar bu videoda olamayacak. Neyse, şöyle baştan başlayalım. Normalde balkonun duvarları bu şekilde değil de trabzan şeklindeydi. Ve çocuk için gerçekten güvenlik problemi oluşturuyordu. İlk önce duvarlarını ördürerek başladık. Ardından cam balkon yaptırdık. Ee, aslında zemini de değiştirecektik ama onu daha sonra erteleyerek burayı, e, folyo kaplama yaptık. Zemindeki bu görüntüyü gerçekten beğenmiyordum ben, e, ve değiştirmek istiyordum. Böyle folyo kaplamada ilk deneyimimiz olduğundan dolayı karışık desenli bir ürün tercih ettik. Eğer sizin de ilk deneyiminizse hataları göstermemesi adına bu şekilde daha karışık desenler tercih etmenizi öneririm. Çünkü ister istemez zeminde yamukluklar oluyor ve tekrar ekleme yapmanız gerekebiliyor. Ve böyle durumlarda düz desenler hatayı çok daha fazla belli ediyor. Özellikle kenarları tekrar tamamladık ve, e, bu konudaki en önemli noktalardan bir tanesi bence hesapladığınız metrekareden en az iki adet daha fazla sipariş etmeniz. Çünkü dediğim gibi eklemeler sebebiyle bazen, e, metrekare hesabı uymayabiliyor. Ben böyle bir, e, çit panel almıştım. Daha önce kullanmak için, e, duvar kısmını kapatmak amacıyla. Ama şimdi orada, e, gerek kalmayınca duvarı süslemek istedik. Çok tatlı bir ürün ve bence çok da işlevsel kapatmak istediğiniz alanlar için. Ben bu akordiyonu daha önce balkonun camlı kısmında kullanmak için almıştım. Ama şu an için sadece dekoratif amaçlı, e, kullandık duvarda. Burada da, e, kullanım şeklini gösteriyorum. Kargodan geldiğinde minicik ama yanlış hatırlamıyorsam iki metreye kadar uzayabiliyor. İsterseniz daha geniş ve daha kısa ya da daha, e, yüksek ve daha ince bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu tamamen kullanım amacınıza göre, e, çeşitlilik gösterir. Daha dar kullanırsanız yapraklar daha yoğun görünecektir. E, ürünün linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Artık balkon zemini seramik değil de folyo kaplama olduğundan dolayı buranın temizliğini sadece süpürerek ve silerek gerçekleştirebileceğiz. Böyle foşur foşur yıkama olayı folyo kaplama ile birlikte bitti. Ama, e, zaten kapalı bir alan olduğu için bu şekilde yıkamaya da gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Önce güzelce süpürüyorum. Bir de sildim ama o kısmı videoya almamışım. Aslında benim salon halım, e, ama buraya o kadar çok yakıştı ki burada kullanmaya karar verdim. Orası için daha farklı bir halı düşüneceğim.
E, zemin desenli olduğundan dolayı daha karışık bir halı kullanmak istemedim açıkçası. E, bu balkon takımını ise çok uzun zaman önce almıştım ama bir türlü gönlümce kullanabilmek nasip olmamıştı. Balkon, e, şekli itibariyle oval geldiğinden dolayı buraya her takım uyum sağlamıyor ve aslında, e, var olan metrekareden çok daha küçük bir alanı kullanabilmiş oluyoruz. Belki buraya bir tane daha bir oturma alanı ekleyebiliriz. Şu anlık, e, o kısmı kaldı tabii. Şöyle egzantrik hareketlerle kırlentleri yerleştireyim dedim ama benimki durur mu? Tabii onu da taklit etti hemen. Ben de bekliyorum ki uslu uslu normal dümdüz bir şekilde koysun ama <laughs> tabii ki koymadı. Videonun bazı kısımlarında sadece seslendirmeyi duyuyorsunuz. Videonun ana sesini kapatmak durumunda kaldım. Çünkü anneler bilir ki bazen gerçekten <laughs> çığırımızdan çıkıyoruz ve aradaki sesleri kapatmak durumunda kaldım. Burası, e, benim için ekstra bir alan olduğu kadar Ali Karan için yaramazlık yapacak da bir alan oldu tabii. Zaten videonun bu kadar gecikmesinin <laughs> sebebi de havaların serin gitmesi ve balkonun bir tık daha serin olması sebebiyle çocukla birlikte tamamlayamamış olmamızdı. Neyse, bu kadar annelik dertlerinden sonra dekor kısmına devam ediyoruz. Bence en keyifli kısmı da burasıydı. E, bu yapay çiçekleri Trendyol'dan sipariş ettim ve gerçekten çok güzel geldiler ve bayağı canlı gibi duruyorlar. Bu tavandan sarkan, e, sarkıtı ise, saksıyı daha doğrusu Ikea'dan almıştım çok uzun bir süre önce. İçerisindeki yapay çiçekle birlikte bence ortama farklı bir hava kattı. Aslında burası için daha geniş bir, e, yeşil bitki düşünüyordum ama kargo beklediğimden daha minik geldi. Ben de iade etmedim. Bütüne bakınca beni mutlu eden, şöyle göz yormayan ve tamamen beni yansıtan minnak bir balkon oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Ee, şu an stokta olan ve bulabildiğim tüm ürünlerin linkini açıklamalar kısmına eklemeye çalışacağım. Ee, özellikle de folyo kaplamanın direkt satıcısını ekleyeceğim. Farklı modeller seçmek isteyenler oradan bakabilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Çünkü, e, YouTube'da oldukça yeniyim ve sizin yorumlarınız beni inanılmaz derecede motive ediyor. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Hepsine tek tek cevap veriyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.